Evet, şimdi biz bir oğlumla kısacık bir yolculuğa çıkıyoruz. Canımız sıkıldı. Bir de değişiklik olsun dedik. Evet, sen söyle oğlum.
Evet arkadaşlar. Bugün biz yani sıkıldık evde. Dedik ki bir Kırşehir'e gidelim.
Nereye?
Kırşehir.
Evet.
Orada gidelim dedik.
Ama kimseye söylemedik, bize kızarlar diye.
Daha hiç kimseye söylemedik. Mesela anneme, babaanneme söylemedik. Çünkü babaannem biraz kızıyor bize.
Evet, motorumuz çok güzel bir motor değil. Yani çok büyük hacimli cc'li motor değil ama yine de biz oğlumla bir yolculuk yapacağız şimdi, değil mi oğlum? Evet, ne oldu motorumuz oğlum?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben
Sesin duyulmuyor.
gördüğünüz gibi arkadaşlar lastiğimiz patladı.
Biz Kırşehir'e gidiyorduk. Kırşehir'e giderken lastiğimiz patladı gördüğünüz gibi.
Patladı.
İndi.
Sonra geriye girdi.
Burada bir yem ambarına kadar elimizle getirdik. Ama bir sonuç bulamadık. Çünkü patlak, yapılması gerekiyor. Abi bize dedi ki, içerideki abi, şu kamyona bindireyim sizi Yerköy'e götüreyim. Ondan sonra Yerköy'de yaptırırsınız dedi. Şimdi bu kamyonun içindeki buğdayı boşaltıp bizi Yerköy'e götürmesini bekleyeceğiz inşallah. Evet, oğlumla Kırşehir yolculuğumuz Kırşehir'e 40 kilometre kala son buldu. Şimdi geri Yerköy'e dönüp lastiğimizi yaptırıp Allah izin verirse Yozgat'a döneceğiz. Kırşehir'e gitmemiz hayırlı değilmiş demek ki, değil mi oğlum?
Hayırlı.
Hayırlıysa niye gidemedik? Yolda kaldık bu şekilde.
Bu patladı işte.
Patladı işte, Allah engelledi bizi.
Yok.
Şimdi inşallah kamyon bizi alır da şu kamyon bizi Yerköy'e götürür, lastiğimizi yaptırırız ve Yozgat'a döneriz inşallah. Aman devrilir Ömer, elleme. Yerköy'de görüşmek üzere, hoşça kalın. Görünüyor muyum? Görünüyor muyuz? Kamyoncu bizi almadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çektiğimiz.
Kamyoncu bizi almadı. Dedi ki motosiklet oraya çıkartıp geri indiremeyiz dedi. Çıkartması bir dert, indirmesi bir dert. Benim acelem var, gidiyorum dedi ve bizi almadı. Biz geri yola çıkacağız şimdi, elimizde motosiklette biraz uzaktan çekebilirsin. Yola Yola çıkacağız biz geri. Allah tarafından biri denk gelir de bizi alırsa alacak. Transit tarzı, pick-up tarzı bir şeyin arkasına yükleyeceğiz. O şekilde inşallah gideceğiz.
Evet.
Şimdi geri ana yola çıkıyoruz. Yol boyu yürüyeceğiz. Şimdi bas geri dursun.
Nereye?
Ortaya bas dursun. Şu anda tekeri patlak vaziyette. Bekliyoruz yolda. Zaten motorumuz çok da iyi değil. Bir de üstüne bu olay gerçekleşti. Teker yere yapıştı. Şişirdik ama tam sibop yerinden geri kaçırıyor. Yolda durduk artık. Kamyon bizi almadıktan sonra yola çıktık. Bayağı da ilerledik. İnşallah gelen bir pick-up tarzı bir şey bizi alır da götürür.
Götür. Geliyor.
İnşallah daha iyi motorlar almak bize nasip olur, değil mi oğlum?
Geliyor.
Araba geliyor. Evet, arabalar geliyor, geçiyor. Araba bizim işimizi görmez ama bize pick-up tarzı bir şey lazım. Ne düşünüyorsun abi?
Ben de
He.
önce orada bir yere uğradığımız kamyon vardı. O da bizi almadı. Bizi yürüdük.
Yolda kalalı 1,5 saat oldu. Ama bizim için duran sadece işte bu köpekler oldu. Bize arkadaş oldular. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Başka gelen giden olmadı.
Baba şuralarındaki şey ne?
Arabalar durmadı. Onlar tort. Kavga ederken ısırmasınlar diye köpekler bize arkadaş oldu. Bakalım ne kadar daha bekleyeceğiz. Şu anda gelen Bozok Güvenlik şirketinin pikabıyla dönüyoruz. Bindik pikaba. Bizi kurtaran Bozok Güvenlik şirketine, sahibi Cenker Doğan'a, enişteme teşekkür ediyoruz.
Evet, pikabı yükledik, devam ediyoruz yolculuğumuza. Evet, Yerköy'e girdik. Yerköy'de motosikletin tekerini söktük ve lastikçide şu an tamir ettiriyoruz. Yozgat'a geri motosikletle gideceğiz. Çok şükür motorumuzla yaptırdık. Daha doğrusu kendimiz söktük, taktık, yaptık. Ve yola çıkıyoruz, Yozgat'a dönüyoruz. Yolcunun işini Allah bilir. Öğlen çıktık. Saat 5'te evde oluruz. Gider gezeriz, döneriz dedik. Şu anda saate bakıyorum. Saat 8 olmuş. Ve anca Yeni Yerköy'den Yozgat'a döneceğiz.